Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mod <laughs> dönüşüm modunu kullanacağız. Biz tüm canlıları aldık, şimdi öldürdük. Onlara dönüşebiliyoruz. Bir de ayarladım. Burada canlıları koyacağız. Buradan önce bir seçeceğiz ama canlıları. Bakın. Seçeceğiz, sonra buraya koyacağız. Biz de o canlılara dönüşeceğiz, sonra bulmaya çalışacağız kendimize.
Ben hala buradayım bu arada. Sesim geliyor hala yani.
Emin burada. Ee, şimdi ilk kim dönüşecek?
İlk ben.
İlk sen.
Her zamanki ben.
Tamam, seç.
Ee, kim geliyorsa ona dönüşeceğim ben. Ha.
<laughs>
Git lan. Hadi ben köylüye dönüşüyorum. Sen bakma.
Dönüşsün. Kaçma.
Köylü yumurtalarını versene bana oradan.
Bekle. Şu ölmüyor ya. Adam ölümsüz.
Köylüye dönüşmeden hemen versen bana onları.
Vurma.
Şampiyon şöyle içeri koyacağım. Aşağı düşecek galiba. Düşmedi. Bunları koyayım içeri şöyle rastgele. Sen bakma.
Bende kılıç olması lazım değil mi?
Kabak gitti ve iki tanesi.
İki kişi herhalde.
Neyse üç tane mi gitti? İki tane gitti. Neyse gitsin. Hepsini alalım.
<coughs> Elhamdülillah ettin. Bence sen busun. Tam buldum ki.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar buldum. Nereden anladım sence? Kopya dayıyor. <laughs>
<laughs> Sana böyle baktım ondan anladım. Dur dur dur.
Hayır. Tüm köy, köylüler bana bakıyor ya. Ben senin yanındayım, sen bana bakmıyorsun. Sen oraya bakıyorsun böyle.
Gördüm ben sana baktım.
<laughs>
Sen de beni gördün bak buradaydın. Böyle sana baktım. <laughs> Sonra buraya döndüm.
Ve çok hızlı hareket ediyordum.
<laughs>
Neyse çık şimdi, ben dönüşeceğim.
Şimdi bekle ben hepsini öldüreyim.
Bunların hepsini öldür şimdi.
Biz de öleceğiz.
Bekle arkadaşlar. Nasıl biz bunları öldürelim sonra. Az önce ben de öldüm.
Ben de öldüm.
Öyle bir slash iki attım ki.
İntikamı geldi.
Aman aman aman.
Hoppa hadi. Hadi vursana lan, benim abim bu.
<laughs> Sen köylüsün değil mi?
Al onları. Ben bunu döveyim. Abi özür. Abi özür, ben köylüyüm, sen mal mısın?
Salak ya. Oğlum ben golemi dışarıya koydum.
Kapı nerede lan? Ha, kapıyı bul.
Öldürdü beni.
Öldürür tabii, geri zekalı.
Geliyorum içeri.
Aa, ben yanlışlıkla buldum.
İçeride şöyle köşede duracağım, sana bakmayacağım.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Aa! Aa böyle bir şey varmış. Buna basınca ona da Iron Golem'e dönüşecek. Hangi canavar canlıyı tutarsan ona dönüşüyor herhalde.
Bana ne?
Aa!
Ya dışarıya koyuyorum ben.
Lazım mısın? Tamam yeter lan o kadar, ondan olsun az büyütün. Öbürü çarpı. <laughs> Dönüş Iron Golem'e, ben bakmıyorum.
Ana. Tabletten de bakma da.
Sen tabletten baktın ama şeyler.
Yemin ediyorum bakmadım.
Ayağım gitti.
Iron Golem yok. En kalitelisi de bende var. En Iron Golem'i bende var.
Seni var ya öyle kolay tamir ederim ki.
Ya golem. Hah buldum ya.
Kaç tane golem koyduğunu bilmiyorum ama. Dönüştü mü? Dönüştü.
Dönüştüm ama içinde değilim oraya.
Tam içine gir, ben bakmıyorum köşede. Kapağı açmak zorunda kalırsın ha.
Sen neden oranın içindesin ama?
Bakmıyorum. Çünkü dışarı aç, bir açsam kaçacaklar. O yüzden içeride. Girdin mi içeri?
Yok.
İki kapıyı aç öyle gir. Giremiyorsun. Vakit ya mi? Annene para atacağım mı? Babana döneceğim mi? Ee, girdin.
Bekle.
Evini de ayarla.
Ayarladım.
Aa, bulacağım seni. Neredesin lan? Abicim çekil. Ne bakıyorsun lan? Ki oğlum bana bakıyor. Bir tek o. Ah, hepsi oldu. Bana saldırmak lan. Bu niye bunlardan daha kısa? He, Aras? Sensin değil mi lan bu?
Ne?
Hepsi diğerlerinden daha kısa. Oh!
Öldürdük beyler.
Diğerlerinden daha kısa diye vurdum.
Oğlum ben senin ne yapayım? Yapma.
Ama başka türlü olmuyor ki. Bak.
Eğilmeden yürü. Şöyle yap. Mesela dur. Şöyle yap bak. Benim karakterime Şöyle yap.
Neyse dönüş dönüş vaktimiz gidiyor.
Hadi ben basıyorum. Dur öldürmedik ki.
Arkadaşlar öldüre. Arkadaşlar şimdi Emine Emine panda çıktı.
Piç bak.
Pasta diyecektim yanlışlıkla, pardon. Panda çıktı. Şimdi ben de ineğim, aralarına imposter olarak gireceğim. Saklandın mı?
Aha.
Kodumun ineği.
Birkaç tane dışarıda var.
Ne yaptın sen az önce?
Bir şey yapmadım.
Bak bana götünü dönme. Şşt. <laughs> Allah Allah. Sen dışarıdasın değil mi? Ha.
Ya
<laughs> Öyle bir koşuyor ki yanımda.
yanlışlıkla konuştum ya.
<laughs>
<laughs> Pandalar kaçın. Kurtarıyorum sizi.
Şimdi şimdi arkadaşlar sıra bende.
Pandalar kaçacak. Kaçın pandalar.
Öldür lan her şeyi. Arkadaşlar şimdi ben dönüşüyorum. Aksolot. Yaşasın ırkımız.
İstediğin renk aksolotla dönüş.
Çin'e bedel tırkımız. Söylenir söyle. Neyse.
Ne kaldı?
Lahmacun.
Lavuk kaldı. Ben lavuğa dönüşeyim. Yaşanır, yaşanır.
Bak mavi.
Bekle ben çizeyim. Aynen.
Mavi dedim bu mu senin?
Hayır, biraz dur. Bekle ben şu köşeye geçiyorum. Yaşanır ırkımız. Anana bedel.
Sen hiç mavi gördün mü?
E, hayır.
Hayır. <laughs>
Ya bana spam çıkmadı da şeyde YouTube'da gördüm illa ya.
Nasıl bir şey ki acaba?
Ya da Google'da gördüm. Google. Aras.
Oğlum bunlar yippi diye ses çıkarıyor.
Yeppi Aras.
Ha. Ne? Ne yapıyor? <laughs> Tableti tekme attı, parmağıma değdi. Bekle şimdi, bakma dönüşeceğim.
İstediğin renge dönüşemem.
Sen şuradan çıkar mısın?
Hayır ben bakmıyorum. Hop döndü. Çin'e bedel çitimiz.
Dur,
Hayır.
Oğlum kurban ya koymadın ya. Aa buldum buldum. Bekle.
Anam.
Hop.
Baban da dönüş. Tamam.
Hı. Bekle. Dönüşemedim. Ha. Bekle.
Acaba hangi renk? Niye bu kadar kahverengi var?
Kesin sen sarısın. Bu hangisi lan? Hepsi böyle rastgele yerlere bakıyor. Bu aşağı bakıyor, bu yukarı bakıyor. Oğlum bu titriyor.
Hangisi la?
Bak şu, şu mu? Ya şu galiba yürürken titriyor. Böyle böyle oluyor. Bu, bu, bu.
Aç lan kapıyı. Video mu çekiyorsun?
He.
Ne yapayım?
Hangisi lan sen?
Ben de oynayayım ya.
Aras busun. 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 Şerefsiz. Lan.
Kaçın beyler.
Buldum ki. Buldum abi.
<laughs> Tamam. Oha uçtum lan. Oğlum aksolotlar neden suda çok hızlı?
Vallahi. Aa.
Aa,
Bir şey kalmadı burada. Tavuk kaldı. Tavuk da benim.
ateşe düştüm. Ben şunu bir atayım. Ben de içeride duracağım.
Geç. İnsan ol.
Bir de sen baktın da benim elimde şu alet vardı. Sen gördün beni ilk başta.
Hayır, elinde bir şey gözükmüyor.
Ha.
Canavar dönüşünce elinde bir şey gözükmüyor.
Da.
Canavar normal bir şey işte.
Ben insan olmayacağım ki.
Olmayacaksın.
Ben başka yaratık olacağım.
Olacaksın. İyi insan ol. Ben seni anlayamıyorum arada bir. Tavuk olursa mesela anlamam yani. Bakma.
Çok güzel bir şeye dönüştüm ben.
Aynen, mağara örümceği de ne kadar güzel bir şey.
Evet. Dönüş lan artık.
Sana güzel bir şey vereceğim ki ipucu olsun.
Eh. Tablet tuttuğum şeye bak.
Dönüştüm. Dur bekle, sana bir şey vereceğim, bir şey olsun. Kullanabileceğim bir eşya vereceğim sana. Chat açılırsa chat açılmıyor. Heh.
Çekil lan. Çekil lan. Bu niye hiç hareket etmiyor?
Hangisi?
Aa ben vurduğumu zehirliyorum.
O veriyor mu?
He?
O zaman vurma. <laughs>
Oğlum herkes burada birbirine dayıyor. Nasıl zehirliyor?
Sana eşya verdim kullanabileceğim.
Gördün mü aşağıyı?
Hı hı.
Herkes sana geldi.
Ya siktirin gidin ya. <laughs> Al al. Abi sana vurdum. Az önce sana vurdum lan.
Yürü.
Evet.
Niye? Nereden anladın yani bana vurmadı?
Sesi de geldi.
Tamam oğlum ben de onları ya yakınındayım yani. Gelebilir yani. Normal bir şey var. Oğlum hepsini öldürdün sen. Ben kaybettim burada öldürüp öldürüp.
Aha. Bir milyon tane tavuk koymuş. Bir de bulmamı bekliyor.
Ne yapayım? Sen de bir milyon Ender ejderhası vardı.
Eee. Az önce bir tanesi şuradan uçtu bu arada.
Uçamaz oğlum, tavukların amacı ne?
Siktir git. Siktir git.
Tavukların amacı ne uçmak?
Aa.
Hayır!
<laughs> Yanda, yanda durmuş öyle.
Kaç! Kaç! Yukarı bak.
<laughs> O kadar mı zıpladın sen?
Vaa! Zıplama değil oğlum, uçuyorum ben. <laughs>
Neden?
Ben uçabiliyorum. Sen duvarları tırmanabiliyorsun.
Harbiden lan. Arkadaşlar.
Benim özelliğim daha güzel.
İyi.
İyi.
Tavuk bana vuruyor.
<laughs> Kaçamadım. Neyse video.
Neyse video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Lütfen bana yardımcı olun. Bay bay.